Duruyor öyle. E iki senedir hiç giymiyoruz ki. Neredeyse üç sene olacak. Vallahi da değil. Söylerim sen, o da selam söylüyor. Hadi güle güle. Hadi. İyi günler. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi güle güle.
Bitiyor, seneye rahatsınız, bitiyor.
Bitiyormuş bu sene Nisan'da göya.
Bak, yapışkanlığıyla bütün evi gezdim.
He.
Bir hafta rahat hiç. Bir ay temizlik <laughs> yapmana gerek.
Oraları istemiyor. Orada oturmuyorum ki. Burası batıyor.
Ha sen burayı işte bir ay temizlik yapmana gerek yok. Otur şimdi.
Aa, serseri.
Tabii tabii.
Dökülüyor.
Tabii tabii. Onu gün aşırı yapacaksın. Çok rahat. Kapanır ama fal öbür türlü kapanmaz böyle.
Nasıl? Ama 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 çok dikkat edeceksin. Dökülme.
Neyse al.
Heh, tamam.
Al. Yani
Doğru.
çikolataları da kaldır. Bak ne kadar yedim. Bak gör.
Aa, ben onu da yesem mi? Çok canım istiyor.
Hangisine?
Onu.
Ay yok anne, bırak onu da geceye artık.
Gece yenmez ki. Gündüz yenir.
E tamam yeme, bir buçuk yenir mi ya?
Aa, Nalan diyor bırak biraz da bana camdan atarsın gelir. <laughs> Gelir de vallahi gelir.
Yok yeme artık. Bak ben yarısını bile yemedim.
Nalan gelirse yarısını atarım ona.
Yarısından ha, yarısından.